Hey Çimen, ne de güzel gülümsemen. Ben Eymen, koş da gel peşimden. İşte Eymen ile Çimen. Eymen! Var mı bizimle gelen? İşte Eymen ile Çimen. Çimen! Başlıyor bizimle eğlencen.
En Tepe.
Eymen tırmanıyor. Dağa tırmanıyor. Bu dağ çok yüksek. Aa! Uf. Eymen uf oldu. Bir daha çıkacağım. Bir daha.
Eymen, ne yapıyorsun?
En tepeye çıkıyorum. En tepeye.
Oo, demek dağa tırmanıyorsun. İyi misin Eymen?
İyiyim.
Sana yardım edeyim.
Yok yok, hayır. Eymen kendi çıkacak.
Tabii Eymen, sen kendin çıkabilirsin. Ben de seninle oynayabilir miyim?
Evet. <laughs> Bak Çimen, Dila da bizimle oynayacak.
Biraz daha büyük bir dağ yapalım mı? Ne dersin?
Ne? Daha büyük bir dağ mı? Yapalım.
Evet, kocaman, koskocaman bir dağ.
Yapalım. Kocaman dağ yapalım.
Bunun için bir sürü şey lazım. Yastıklar, oyuncaklar. Hadi hepsini taşıyalım.
Tamam, hadi Çimen. Kocaman dağ yapıyoruz.
Sonra da dağa tırmanacağız.
Dağa tırmanacağız. Çimen de tırmanacak.
Oo, işte dağımız hazır.
Hadi gidelim.
Bulutlar başında, kuşlar yanında, topraktan havaya yükseliyor uzaklara. Dağlar, dağlar, baharda çiçek açar. Dağlar, dağlar, tepesinde karlar. Dağlar, dağlar, baharda çiçek açar. Dağlar, dağlar, tepesinde karlar.
Bulutlar başında, kuşlar yanında, topraktan havaya yükseliyor uzaklara. Dağlar, dağlar, baharda çiçek açar. Dağlar, dağlar, tepesinde karlar. Dağlar, dağlar, baharda çiçek açar. Dağlar, dağlar, tepesinde karlar.
Bu dağ çok yüksekmiş.
Evet Eymen, çok yüksek.
Çok uzak değil mi en tepe?
En tepe, yani zirve. Buradan bakınca uzak geliyor ama tırmanmaya başlayınca yakınlaşacak.
Tırmanınca zirve yakın olacak.
Aynen öyle. Çimen ne güzel tırmanıyor.
Evet, Çimen çok iyi.
Tamam Çimen, biz de geliyoruz. Heh, işte böyle tırmanmaya başladım bile.
Teşekkür ederim Çimen. Ama Eymen kendi yapacak.
<laughs> Bu çok eğlenceli.
Ay, uf oldum.
Tekrar dene Eymen. Eymen, dağcılık ekip işidir. Birlikte yardımlaşarak çıkmalıyız. O zaman daha kolay olur.
Tamam tamam. Birlikte yardımlaşarak. Yakaladım.
Bekle bizi zirve, geliyoruz.
Buradan bakınca ne kadar da uzak. İlk adımı atınca daha kolay oldu bak. El ele birlikte aşarız dağları. Seninle güvenle ulaşırız yükseklere. Yükseklere.
Yardım alınca ne kadar da kolay. Elinden tutunca yakın olur uzaklar. El ele birlikte aşarız dağları. Seninle güvenle ulaşırız yükseklere. Yükseklere. Buradan bakınca ne kadar da uzak. İlk adımı atınca daha kolay oldu bak. El ele birlikte aşarız dağları. Seninle güvenle ulaşırız yükseklere. Yükseklere.
Evet, çok az kaldı.
Zirve ne kadar yakın.
Geliyorum. Ha? İşte oldu. <laughs> Sonunda başardım. <laughs> Çok az kaldı Eymen.
Az kaldı.
Hadi Eymen, başarabilirsin.
Çok zormuş.
Eymen, elimi tut.
Tamam abla, tutuyorum. Tuttum.
Heh, işte.
Zirve! Eymen çıktı.
Evet Eymen, başardın.
Hep birlikte başardık. Çok yüksek.
Çok da serin.
Aa, biri çimene Cevap mı verdi?
Hayır Eymen, kimse cevap vermedi. Yankı bu.
Yankı mı? O da ne?
Sesimiz karşıdaki dağlara çarpıp geri gelince yankı oluyor. Bak işte böyle. Merhaba! Merhaba! Merhaba!
Ben de yapacağım. Benim adım Eymen. Benim adım Eymen. Benim adım Eymen.
Burası çok güzel. Burası çok güzel.
Oyun oynayalım mı? Oyun oynayalım mı?
Sütlaç! Sütlaç! Sütlaç!
Hı?
Biri sütlaç mı dedi?
Sütlaç hazır.
Annem. Ben de bu mis gibi koku nereden geliyor diyordum.
Sütlaç, hadi inelim. Ben iniyorum. Ee, e.
Ay.
Düştük. <laughs>
<laughs>
Sütlaç.
Hadi yiyelim.
Hmm, nefis.
<laughs>